Evet arkadaşlar, e, kısa bir aradan sonra hepinizle tekrar merhaba. Artık aylık video atmaya çalışacağım. E, ama kız, bu konuları konuşmayalım. E, kitaplarımız Ayvayı Yedik Müzesi ve Naneyi Yedik Lokantası. Tahmin edeceğiniz gibi e, bunlar seri kitaplar. Mert Arık tarafından yazılmış e, kitaplar bunlar. İlk öncelikle Ayvayı Yedik Müzesi'nden başlayalım. Ayvayı Yedik Müzesi e, yine Mert Arık tarafından yazılmış olan e, <clears throat> Naneyi Yedik Lokantası'nın ana karakterinin ablası olan kişinin yine aynı hikayeyle diğerine göre çok benzer bir hikayeyle babaannesinin dünya turuna çıkması. E, dünya turuna çıkarken de bu ayvayı al, e, bununla neler yapabilirsin? Bu, bu e, ana karakterimiz düşünmüş, düşünmüş bir şey bulamamış ama. E, sonra topluluğa sormaya karar vermiş. Babaannesi çok hızlı e, fikir değiştirdiği için e, bir dükkan açıyor, bir dükkan kapatıyor. Bir sakız dükkanı açmış. O sakız dükkanı meş- tam meşhur olurken babaannesi dükkanı bıraktığı için e, dükkan meşhur değilmiş artık. E, değişik sakızlar ta- satıyormuş bu dükkan. E, bu dükkanı bilenler e, siteye yeni bir gönderi atıldığını gördükleri için de e, herkes o siteye doluşmuş. Demiş ki bu mektup yazmış. E, arkadaşlar e, babaannem şöyle şöyle bana giderken bir ayva verdi. E, ayvayı her insanın yapacağı gibi ben de yedim demiş. Ama sizlere de bir sorayım demiş. Bir ayvadan neler yapılabilir diye topluluğa sormuş. Evet arkadaşlar, kısa bir mola verdik. E, moladan sonra devam ettik. Gördüğünüz gibi e, kitabımızın böyle bir müze açıyorlar işte. Ayvayı Yedik Müzesi diye. E, bu Cakkudu Cukkudu sakız e, mağazasının hesabından o mektubu attıktan sonra bu müzeyi açıyorlar. Bu müzede de insanların bir torba ayva çekirdeği getirip asıyorlar ve etiket olarak yapıştırıyorlar. E, etiketlerde bir ayvadan neler yapılabilir onlar yazıyor. İşte bir süre sonra babaanneleri geri dönüyor. Orada da bitiyor hikaye. E, hikaye tam e, sıkıldığında okumalık. E, eğlenceli bir kitap. Önerilir, tavsiye edilir. E, sonraki kitaba geçelim.
Naneyi Yedik Lokantası. Naneyi Yedik Lokantası e, bu kitabın ana karakterinin kardeşi zaten biliyorsunuz. Bu sefer babaannesi nane veriyor ve bir değişiklik olarak uçakla gidiyor. Yine böyle mağazalar açtığı için lokanta da açmış babaannesi. Lokantada babaannesi bu e, bu aralar dünya yolculuğuna çıktığı için bu işler gitmiyor. Ama bu lokanta da kapanmamış. Cakkudu cukkudu kapansa bile bu da kapanmamış. Ee, ana karakteri nane veriyor. Bu naneyle neler yapabilirsin? Yine aynı konular dönüyor. Ee, naneyi yiyor yine. Ablasının yaptığı gibi. Sonra lokantanın adını değiştiriyor. Ee, Naneyi Yedik Lokantası diye. Sonra yine topluluğa soruyorlar. Ee, sizce e, gelen müşterilere soruyorlar. Sizce menülerde adları neler olabilir diye e, soruyorlar. Bir sürü örnek çıkıyor. Lokanta yeniden popülerliğine kavuşuyor. Yine önceki kitap gibi değerlendirilmeleri iyi okunabilir, tavsiye edilir. E, ve yine sıkılınca okumalık bir kitap. E, kitap özetimiz bu kadardı. E, bir bitiriş gösteriş yapalım dedik. O yüzden de e, şu an piyanonun üzerinde çalıyoruz. <clears throat> Başlıyorum. Görüşürüz.